Resulullah Aleyhisselam Enes bin Malik Sultan'dan. Enes Sultan kimdi? Radıyallahu anh. on yaşından yirmi yaşına kadar Resulullah Aleyhisselam'a hizmet eden sultandır.
Annesi verdi onu.
Annesi verdi. Benim hediye vermeye bir şeyim yok dedi. Annesi verdi. Resulullah buyurdu ki muhakkak ki Allah mümin kuluna yaptığı hiçbir iyiliğinde zulmetmez. Mümin kuluna buyuruyor. Allah hiçbir kuluna zulmetmez ama şu demek, mümin kulunun yaptığını zayi etmez demektir. Hiçbir kula zulmetmez ama müminin ve muhsinin yaptığını zayi etmez. Mutlaka onu saklar. Ama mümin olmayan kulun yaptığı zayi olabilir. Çünkü bir yapar, bin zulme girer. Allah'ı tanımadığı için, Allah'a inanmadığı için. Halbuki bütün kulların kalbinin ikrarı ile şehadet ettiği Allah'sın diyor Ali el-Murtaza. Diliyle söylemesiyle bile her kul kalbi ile Allah'a ikrar eder buyuruyor. Allah öyle bir Allah'tır, hüccet gösterir, kalpleri de kendine inanmaya meyyal yaratmıştır. Demek ki yapan inattan yaptığı için onun yaptığı iyilik zayi olabilir. Bunu okuduktan sonra yine Siyer-i Nebi'den bir hadise anlatacağız İnşallah. Yaptığı hiçbir iyiliği zayi etmez. Böyle söylemek daha uygun. Ona dünyada karşılığını verir, ahirette de mükafatlandırır. Mümin kulların işi böyledir. Dünyada karşılık verir, mükafatı ahirete bırakır. Ne demek? Peşin bir karşılık verir ama esas bereketi ahirete bırakır. Allah, müminler için Allah'ın muamelesi budur. Müminler için Allah'ın muamelesi öyledir ki, burada peşin bir ücret verir, onu eyleyecek kadar esas mükafatı ahirete bırakır. Sahibimiz Aleyhisselam'ın ehli beyt evlatları için yaptığı dua da böyledir. Ya Rabbi ehli beytimden olanı, olana dünyada geçimlik kadarını ver. Esas mükafatlarını ahirete bırak. Hasılı her istediğinin olması mümin kişinin harcı değildir. Her istediği oluyor mu? Telaşa girmelidir. Niye her istediğim oluyor acaba? Anlatabildim mi? Çünkü burada devam edecek şimdi. Mümin olmayana muamelesi nasıl Allah'ın? Kafire gelince Allah dünyada yaptığı iyilikleri sebebiyle onu dünyada rızıklandırır. Ahirete ise mükafatını alacağı bir şey kalmaz. Bak ona da zayi etmez, ona da zulmetmez. Bir hayrı varsa karşılığını dünyada verir. Ahirete bir şey kalmaz. Aman ya Rabbi. O yüzden her lezzeti, her rahatı dünyada istemeyelim. Dünyada kafi geleceği bilmek lazım.
Zahidane olmak lazım. Az ile yetinmeyen kişi azar. Azla yetinmeyen azar. Bakın bu güzel bir beyan oldu. Azla yetinmeyen azar. Ne buyurdu Seccad Sultanım? Her dediği olan nimet azgınlarının şerrinden sana sığınırım ya Rabbi. Her istediği olan nimet azgınlarının şerrinden. Her şeye eli ermek kişiyi firavun etmiyor mu? Ediyor. Allah'a sığınırız. Her istediğimizin olması, her şeye gücümüzün yetmesi. Acizi nasıl bileceğiz o zaman? Fakrı nasıl bileceğiz o zaman? Sonra ne deriz? Allah'a inansak bile, ya Haman bana bir kule yap ki Musa'nın Rabbine orada mülaki olurum. Musa'ya uymadan, Nebi'ye uymadan, kendi bildiğimce, kendi zannımca, işime geldiğince hevasını Rab edineni gördün mü buyuruyor değil mi ayette? Hevasını, nefsinin hevesini terbiyeci edineni, Rab yerine koyanı, Allah ve Resulünün terbiyesi yerine nefsinin hezeyanını, nefsinin ivasını, şeytan iva eder. Şeytan ilhamına iva denir. O ivayı ilham zannedeni, aklına, nefsine göre bir yol tutanı gördün mü? Çok görüyoruz değil mi? Çok var etrafımızda. Biz dahi biraz öyleyiz. Allah zatını ve Resulünü terbiyeci edinenlerden eylesin. Bu şirk falan değildir. Bu da bir, şimdi birçok her şey şirk demek adet oldu ya. Halbuki etiyallah ve etiyar Rasul diye bir nice ayet gelmiş. Men etiyar Rasule fakat ete Allah diye ayet gelmiş. Kim Resul'e itaat ederse Allah'a itaat etmiştir. Bu şirkle ne alakası var? Kaç tane ayet var böyle. Hasılı Allah ve Resulüne ittiba üzere olalım. Nefsimizin hevasından kaçalım. Heves ile hareket etmeyelim. Aklımızı kullanalım. Hissimizi lazım geldiği kadar kullanalım. Hissimize tabi olmayalım. İttiba Allah, Allah'a ve Resulüne ve akladır. Her dem Allah ve Resulüne müracaat edemesen bile vicdanın sana lazım geleni söyler. Vicdanına uymak da akıl işi. Akıl denilen mesele bu. O, o dem vicdana uymaktır. İnne rabbeke lebil mirsad. Şüphesiz Rabbin seni gözetlemektedir. Her dem lazım geleni kişiye söyler Rabbi Zülcelal vicdanda. Ona uymak akıldır işte. Bu kadar basit. Akıl nedir? O ilkin Allah ve Resulüne ondan öğrendiğine. Ama ondan öğrenmediğin o an karşına çıkan bir mesele varsa vicdanına uymaktır. Kıyastır vesairedir. O alimlerin işi. Anlatabildim mi?
Kıyas, işte icma-i ümmet, bunlar alimlerin işi. Bu ne demek? O an erişebileceğim bir bilgi, bir beyansa. Ama gün içerisinde nice şey geliyor bak. Hazreti Gazali Sultan, Destur ya Resulallah. Buyuruyor ki, içtihadın hiç kapanmayan bir kapı olduğunun ispatı şudur ki, kişi her gün nice şeyle karşılaşır, her dem de sünnete ve ayete müracaat edemeyebilir. Mutlaka bir ihtiyar kullanmak zorunda kalır. İşte içtihat budur diyor. İzah edebildim mi? Ama onu bir müessese olarak ortaya koymak başka bir şeydir. Ama kişi bu ihtiyarla madem muhataptır, orada onun aklı nedir biliyor musun? Vicdana uymak. Çünkü Rabbi Zülcelal bunu böyle yap, yapma diye an be an ona söyler. Bu ne kadar güzel bir Rab'dir. Bu nasıl bir ter mürebbidir? Bir saniye kulu bir an göz açıp kapayana kadar kulu yalnız bırakmayan bir terbiyeci. Ezel ebed padişahıyken herkese bu kadar tenezzül eden bir zat. Rahmetine bak, ciddiyetine bak, iltifatına bak, tenezzülüne bak, ne dersen de. En edna kulunu, günahkar kulunu dahi. Ne buyuruyor? Sizin Allah'tan başka dostunuz yok diyor kafirler için. Bak şimdi. Allah'tan gayrı ne dost ne yardımcınız var. Bakar mısın? Fırsat sendeyken, tövbeye fırsat varken sana bile dostum demektir. Bak çok incedir. Herkes kaldıramaz. Herkese de söylenmez bu. Allah'tan başka ne dost ne yardımcıları var diyor. Ayet-i kerimede buyuruyor. Ne demek o? Şu canını senden almadan tövbeye muktedirken sana dahi dostum, sözümü dinle. Tövbe ile gel. Allah'ın keremine bak. Zalim kullarına dahi böyle. An be an onlarla uğraşmak. An be an onlara ilham etmek. Bunu şöyle yap, bunu da böyle yapma. Tenezzüle bakar mısın? Biz nasıl bir fırsatı kaçırıyoruz değil mi? Nefsimize uyarak. Allah gibi bir padişah her dem Rab sıfatıyla, terbiyeci sıfatıyla her an göz açıp kapayana kadar dahi kulu bırakmamacasına onu rasat ediyor, gözetliyor, lazım gelen ona ilham ediyor. Lazım geleni geçen bir adamın lisanıyla söyler. Lazım geleni kalkıp o an sana bir hacet ile gelen kişinin ismiyle söyler. Her daim sana kılavuzluk eder. Her daim nefse uyan kişi nasıl bir fırsatı kaçırıp nasıl bir vefasızlığa giriyor değil mi? Bu çok ciddi bir vefasızlık.
Allah gibi bir padişah seninle her dem ilgilenecek, her dem alakadar olacak, her dem senin terbiyene, zulmetten nura çıkman için her dem uğraşacak. Ve icabet etmeyeceksin. Şeytana uyacaksın, nefsine uyacaksın, mızıkçı nefsine, çocuk nefsine. Ne kadar adice bir şey yapıyoruz değil mi? Ah Allah'ım tövbe ya Rabbi. Estağfirullahil azim ve etubu ileyk ve netubu ileyk. Aman ya Rabbi. Fağfirli, fağfir lena ve inneke entet tevvab. Allah'ım merhamet et bize ya Rabbi.